Gazili oldu, şehit verdi. Neden? Ha şu al bayrak için. Bu al bayrak inmeyecek. Nice şehitler ve gaziler de vereceğiz. Bu, bu vatanı böldürtmeyeceğiz. Biz Eroğlu'yuz. Hoş geldiniz, safa geldiniz gazilerimiz. Gözünüz arkada kalmasın. Bir kişi de olsak, yüz kişi de olsak Eruh'ta arkanızdayız biz.
Anıttan sonra Jandarma Birliği'ni ziyaret etti gaziler. Bir korucuyla gazi arasındaki konuşmaysa izleyenlerin gözünde yaş oldu.
Vatan için evladınızı hazır bu vatan ölmem, ölmeyecek.
Biz biriz. Bak biz biriz. Biz kandaşız.
Evet, ölmeyecek bu vatan.
Aynı kanız. Ölmez.
O bayrak sallanacak.
O bayrak Allah'ın izniyle hep dalgalanacaktır.
Biz o bayrağı kanımızı dökeceğiz sonuna kadar çoluk çocuğumuz da hazır bu.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah, eyvallah.
Gelelim haberimizin başındaki soruya. Bu görüntüler neden bu kadar gecikti? Çünkü bu ziyareti yalnızca T R T izledi. Ancak T R T açılımın selametine halel gelmesin diye bu görüntüleri yayımlamadı, arşiv raflarına yerleştirdi. Ta ki gaziler ısrar edip bir kopyasını alıncaya kadar. Dün terörle mücadele edip gazi olanlar bugün devletin resmi yayın organlarıyla mücadele etti. Fıkra gibi ama gerçek. İşte bu haberde onlara şükran borcumuzun gereği olarak huzurunuza geldi. Gerçi biliyoruz onların yaptıklarının yanında bu denizde bir damla.
Ben bir Kürdüm. Ben bir Kürdüm. Kardeşim bir Laz. Diğeri Yörük. Diğeri Boşnak. Ve biz bir bütünüz. Ve biz Türk'üz. Türk'üz.